Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Fatih ben. Bugün C N R Expo'da karavan fuarını gezmeye geldik. Burada çok güzel minibüsler, otobüsler, karavanlar var. Dilerseniz sizleri de gezdirmeye arkamda gördüğünüz bin dokuz yüz seksen beş model Volkswagen karavandan başlamak isterim. Bu güzel arabanın sahibi arkadaşların yaptığı iş ise şu gördüğünüz üstteki açılır tavan uygulamaları. Dilerseniz takip etmek için siz de kendi aracınıza böyle açılır bir tavan uygulaması yaptırmak isterseniz Instagram hesaplarını buradan görüyorsunuz. Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oğlum çok güzel bir araçmış lan. Arkadaşlar şu anda karavan fuarında en sevdiğimiz araçlardan bir tanesini size tanıtmak istiyorum. Bu yerli üretim fiberglass'tan yapılmış, içinde üç santim izolasyonu bulunan çok güzel bir karavan. dört kişilik bir yaşam alanı, banyosu, tuvaleti, oturma salonu, yemek odası, fırını, buzdolabı, elektrik sistemi, güneş sistemi, aklınıza ne geliyorsa bunun içinde bulabiliyorsunuz. E, dilerseniz gelin içeriye geçelim, bir de kendiniz görün, İçeride de fiyatından bahsedelim. Bu karavan küçük bir ev gibi. İçerisinde muazzam şekilde dizayn edilmiş oturma grubu bulunuyor. Hemen arkamda ise mutfağı görebilirsiniz. Şu camı kaldırdığınızda ocak, burayı kaldırdığınızda lavabosu, evyesi, üst taraflar ise bütün eşyalarınızı dizebilmeniz için tamamıyla dolaplarla süslenmiş. Tepede güneş sistemi bulunuyor. Yani devamlı olarak iki yüz yirmi volt elektrik bulabiliyorsunuz. Elektriğim bitti, şarjım kalmadı gibi sorunlar doğada bile olsanız tamamen ortadan kalkıyor. Arkadaşlar fırını, buzdolabı ve bütün aksamıyla muazzam bir şekilde süslenmiş, döşenmiş, dizayn edilmiş bir karavanın içindeyiz.
Arka tarafta iki kişinin çok rahat bir şekilde yatabileceği, eşyalarını dizebileceği küçük bir odası var. Hemen şu tarafa girdiğinizde ise yeteri kadar büyüklükte tuvaleti, banyosu ve lavaboyu buluyorsunuz. Arkadaşlar arka taraftaki iki kişilik yatma alanındaki yatak ise bir baza. Yani kaldırıp alt tarafını da kullanmanız mümkün. Arkadaşlar gezdiğimiz bu karavan bütün aksamıyla birlikte toplamda yüz otuz beş bin T L. Arkadaşlar şu anda Viya Karavan standına geldik. Muhteşem bir aracımız var. Dilerseniz ben mikrofonu Eray Bey'e veriyorum. O kendi aracını size kendisi tanıtacak. Buyurun Eray Bey.
Merhabalar, ilk önce hoş geldiniz. Ee, aracımız Mercedes Sprinter iki bin on sekiz model bir araçtır. Ee, uzun kasa diye geçiyor, yani ekstra uzun diye geçiyor. Yaklaşık e, iç hacmi on beş buçuk metreküp diye geçiyor. İçerisinde e, ocak olarak gazlı sistem kullanıldı. Isıtma olarak Webasto, soğutma olarak da taban kliması kullanıldı. Sistem olarak gazlı ocak kullandık dediğim gibi. Evyesi burada. Normal e, bu ortam ısıtıcı olarak kullandığımız sistem e, dizel diye kullandığımız sistem. Nedir dizel diye kullandığımız sistem? Aracın yakıtından alıp enerjisini içerinin ısıtmasını, aynı zamanda suyun ısıtmasına yardımcı oluyor. E, kamera kayıt sistemlerimiz var. Dörtlü kamera kayıt sistemi dediğimiz özellik. Kulplarımız çift emniyetli kulp, sağ tarafa doğru çevirdiğimiz zaman açılabilen kulplar. E, sistem olarak, yani mobilya olarak kava kontrol plak kullanıyoruz. Tabii ki kava kontrol plaklarının üzerine kapladığımız ağaç kaplamalar veya laminat kaplamalar kullanıyoruz. E, tezgah olarak kullandığımız e, masif panel, e, genelde kayın olarak kullanıyoruz bunları. Şurada bulunduğumuz yer oturma alanımız. Burada masanın inmesiyle oluşan bir yatak pozisyonu oluşuyor. Yani yaklaşık bir kişi de burada yatabiliyor. Gayet bir kişi net bir şekilde yatabiliyor. Yaklaşık uzunluğu bir seksen kadar. E, perde sistemimiz kapatması şu şekilde. Burada bir kapatma perde sistemimiz var. Burada ferah bir alan e, tabii ki var. Yaklaşık yüz otuz santimlik bir banyomuz. Elektrikli tuvalet kullandık. Bu elektrikli tuvalet nedir? E, bir maceratör yardımıyla e, dışarı atılması olayıdır atık pisliklerin. E, aracın içerisinde bulunan küçük bir fırınımız var. Bu fırını da şöyle gösterelim size. Sistem olarak bahsedebileceğimiz çamaşır makinesi var. E, L G'nin çamaşır makinesini kullandık. Yaklaşık üç buçuk kilo kapasitesine sahip. Sistem burada, bagaj sistemimiz tabii ki burada. Yatağımızın boyu bir yetmiş, eni yaklaşık bir yirmi.
Yukarı doğru açılıyor. Sunroof şeklinde. E, isteyen buradan yukarı çıkıp yukarıdaki çadırı açıp e, orada e, oturabiliyor. Aynı zamanda avlanma alanımız mevcut yukarıda.
Eray Bey, aracınızı çok beğendik ve en çok merak ettiğimiz kısma geldik. Bu aracın fiyatı ne kadar?
E, yaklaşık olarak maliyeti bir milyon Türk lirası. E, tabii bunun fazlası da olabilir, eksiği de olabilir. Araçlarımız e, genelde seksen bin Türk lirasından başlıyor. Tabii içerisindeki ekipmanlara göre değişiyor.
Elinize sağlık, çok güzel bir iş çıkarmışsınız. Çok beğendik. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Arkadaşlar, karavan fuarını biz çok beğendik. Eğer siz de çektiğimiz bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sen Anlat İstanbul, biz gezelim.